Muhteşem bir oyun sitesi buldum. Adı bin bir Oyun Poki. Burada oyunlara girdiğimizde poki nokta com nokta tr'den burada binlerce oyun bulabilirsiniz. Subway Surf'ini, her şey. Bunun üzerine sizden bir sürü like ve abone bekliyorum. Şu anda kanalımı yeni oluşturdum. Shorts ve kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Shortslarım, Shorts evi dediğimde videoda paylaşabilirim. Bunda sakınca yok sanıyorum. Öyle. O yüzden görüşürüz. Bay bay. İnşallah bunu beğenirsiniz ve hayalim yüz abone olmak şu anda. Yani sizi bilmem ama çok güzel bir site. Ben bunu kendisini çok beğendim. Bu serinin ikincisi gelmesini istiyorsanız on abone ya da yirmi abone yeter. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Abone ve like atmayı unutmayın.